Oyunda rezalet bir olay yaşandı. Bunun tekrarlanmasını ben istemiyorum. O oyunu bırakırsan bak konseyde sırtlan gibi hemen yüklenirler.
Ona çok fazla fedakarlık yaptım ama beni sırtımdan vurdu.
Nagihan'ın e, ağzında yalan net bir şekilde yuva yapmış. Atakan'la bastırılmış egolar vardı. Hiçbir zaman açığa çıkmadı. Nagihan yüzde seksen huzursuzluk çıkartan kişiydi. Bence kadın versiyonu.
En nefret ettiğim insandı benim Hikmet. Tırnağı dahi olamaz. Gerçek bir survivor değilsin benim gözümde. Olmayacaksın da.
Şöyle dua etmişimdir müsabakalara çıkmadan önce. Allah'ım rakibimi güçlü kıl ki onu yendiğim zaman utanç duymayayım.
Haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu. Bugünkü parkurun sonu dokunulmazla, bugünkü parkurun sonu iletişime çıkar. Şimdi bıraktı kendini, yuvarlana yuvarlana geldi. Aynı anda attılar kendilerini. İşte oyunun kriz noktası, zor noktası, final noktası. Nisa attı kendini ve yuvarlana yuvarlana engeli geçiyorlar. Sert suların oluşturduğu bir perde düşünün. O perdenin arkasından halkaları atmaya çalışıyorlar. Görüş kapasitesi kısıtlı.
Benimle muhatap olmayın. Benimle oyunda hiçbir şekilde hiç kimse muhatap olmasın.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.